Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasıl bir giriş oldu hiçbir fikrim yok. Ama size ufak bir özet ve bilgilendirme geçecek olursam, bugün evime geldim. Cumartesi pazar amcam ve yengemdeydim. Çok keyifli vakit geçirdik. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz ki hala daha oturma odamız boş. Kapılarımız boyandı dün pazar günü ve ben de bu yüzden maskeyle duruyorum. Çünkü hala daha kokusu gitmemiş. Belki aranızda bilenler vardır. Kapılar tinerle boyandığı için eve koku sinmiş. Bizimkiler de camları açmadan gittikleri için evde bayağı böyle yoğun bir koku var. Ben de rahatsız oldum. O yüzden maskeyi çıkarmadım. Camları açtım şimdi. Ta dün boyanmıştı. Bugün akşama doğru koku gider diye düşünüyorum. Ama tabii bu kapılar boyandığı için kediler odasından çıkartılamamış dünden beri. İnanılmaz derecede daralmışlar. Bir de birkaç yer işte pislenmiş yerler. İşte şöyle bir gösterecek olursam falan. Şu şekilde. Şimdi çok hızlı bir şekilde oraları toplayacağım. Bugün yoğun bir gün olacak. Söz alışverişini yaptık demiştim size ama birkaç süs eşyası eksik kaldı. İşte çiçektir, böcektir falan. Bugün akşama doğru çarşıya inip onları annemle beraber tedarik etmeyi düşünüyoruz. Ben de dediğim gibi amcamlardaydım. Eve hemen gelmem gerekti. Bir de annem işe giderken kedileri yedirememiş. Erken saatte olduğu için. Onlar da aç oldukları için alelacele eve geri döndüm. Şimdi evdeki işlerimi yapacağım. Sonrasında da beraber Pendik'e iner, söz için birkaç malzeme bakarız. Hatta eğer ki eksiklerimiz tamamlanırsa eve geldikten sonra da komple söz için aldıklarımı size gösteririm. Şimdilik bu kadar. Böyle bir video oluyor. Beni bugün de yalnız bırakmadığınız için teşekkür eder. Keyifli seyirler dilerim. Videonun ilerleyen kısımlarında görüşmek üzere.
Arkadaşlar yorulduk ama daha işimiz bitmedi. Şu anda en zorlu yere geldim. Bahsettiğim gibi ev boyandığı için kediler bu odadan çıkamamış. Tuvaletleri de bu odaya gelmiş. Normalde koridordaydı ama oradaki kapılar boyandığı için bir tehlike arz etmemesi adına burada kaldılar. Müfik hiç beni şaşırtmadı. <laughs> İnanılmaz derecede korkmuş ve korktuğu için ufak bir kaza yaşanmış. Şu şekilde göstereyim. Çarşafımı şu anda yıkamaya koydum. Bir saatlik programı ayarladım. O orada yıkanırken ben de burayı bir 4-5 kat silip süpüreceğim. Allah'tan yatakta alez vardı. Oda turu çekerken göstermiştim. Bütün koltuk ve yatağımın üstüne alez seriyorum. Müfik'in eve yabancı birisi geldiğinde yatağa ya da koltuğa işeme gibi bir huyu var. Ama diğer odalara yapmıyor. Sadece benim odama yapıyor ve <laughs> nedenini bilmediğimiz bir şekilde bana karşı bir tepki gösteriyor. Ama sıkıntı yok. Alez olduğu için herhangi bir problem yok. Bir saatlik programı aldım. O bittikten sonra bir yarım saat daha çalıştıracağım. Alez zaten çabuk kuruyor. Sererim. Yedeğini bulamadım. Bulsaydım şimdi koyacaktım ama önemli değil. Şimdi bu odayı da temizleyeceğim. Zaten buraları hızlandırıyorum size. Hem sizinle beraber yapmış oluyorum hem de hızlandırdığım için umarım sıkılmamış oluyorsunuzdur. Şöyle sarıyı da göstereyim size.
Müfik de burada. Odanın genel hali de şu tuvaletleri bu arada. Odanın genel hali de bu şekilde. Zaten ben hızlandırıp yaparken siz de göreceksiniz. Arkadaşlar ben temizliğimi bitirdim. Ben de bittim ama. Geldim direkt eve, hiç üstüm başımı bile değiştirme fırsatım olmadı. Sırf hani çocuklar aç, dışarıya çıkamıyorlar, odanın içinde hapis kaldılar diye. Neyse bir şekilde bitirdim. Makinede durmak üzere, son bir dakikası falan kaldı. Bu yıkadıklarımı falan asacağım. Bir üzerim başımı değiştiririm diye düşünüyorum. Ya da direkt Pendik'e ineceksem değiştirmeye de bilirim. Ya birazcık temizlik için acele ettim, o yüzden yoruldum ama biliyorsunuz böyle işte boya işinde, kapı boyandığında, ev boyandığında ya da eve yeni bir eşya geldiğinde evi şöyle bir süpürüp silmeden onun pisliği kokusu çıkmıyor. Toz falan almadım, aynaları falan da silmedim. Sadece ortalığı süpürdüm, sildim. Eve geldiğim zamanki kokuyla şu anki arasında çok büyük fark var. Bir de bütün odaları açtım, havalandırdım falan. Yani hallettim işimi. En azından bugünlük işim halloldu. Çünkü daha koltuklarımız falan gelecek. Detaylı temizlik o zaman yapılacak. Ben şu anda sadece kediler görünmüyor şu anda. <laughs> Araya çıkabilsinler, diğer odalara girebilsinler diye. Sadece silip süpürdüm. Ve çok yoruldum. Müfik inanılmaz derecede korkmuş. Eve daha önce yabancı hiç kimse gelmedi mi? Tabii ki de geldi ama hiç ben Müfik'i bu kadar korkmuşken görmedim. Böyle sevmek için elimi uzattığımda bile irkiliyor. Neden bu kadar korktu anlamadım. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu odanın kapısını açmış olsaydım veterinerle görüştüm. Onlar tineri oksijenle ayırt edemiyorlar. Oksijen gibi solurlar. O yüzden kendini koruyamazlar. Elinizden geldiğince onları muhafaza edin dedi. Biz de elimizden geldiğince yaptık. Allah'tan bu boya işinden de kurtulduk. Bu şekilde yani arkadaşlar. Şu anda günün bu yarısı, daha saat öğle saatleri falan. Günün bu yarısında günüm bu şekilde geçti. Devrik bir cümle oldu ama demek istediğimi anladınız diye düşünüyorum.
İlerleyen dakikalarda ve saatlerde beni neler beklediğini bilmiyorum. Herhangi bir aksiyon, bir şeyler olursa tekrardan kamerayı açar, sizinle paylaşırım. Ben şimdi biraz dinleneceğim. Bakalım neler olacak. Yeni bir günden videoyu açmış gibi görünsem de hala daha aynı gündeyiz ama bir önceki video çekmemin üzerinden bayağı bir saat geçti. Videonun başında bahsetmiştim aslında, evi temizleyip işte kedileri doyurup direkt Pendik'e ineceğim, söz için eksikleri alacağım diye ama işler her zamanki gibi yine planladığım gibi gitmedi ama problem değil. Yaklaşık 2 aydan beridir beklemiş olduğumuz koltuklar dün de gelecekti, ondan önceki gün de gelecekti, ondan önceki gün kesin gelecekti. Hala daha gelmedi. Mobilyacılarla annem babam görüşmüş ve mobilyacı bugün kesin geleceğini söylemiş. O yüzden bugün bir yere gidemiyoruz. Mobilyaları bekleyeceğiz. Saat şu anda 5. 5 çeyrek falan, 5. 5 <laughs> çeyrek falan da olabilir. Tam olarak emin değilim. Çok yorulmuşum. Duş aldım. Şu anda yüzümde görünüyor mu? Krem ve yağ sürdüm. O yüzden biraz böyle kızarık görünüyor olabilirim. Dediğim gibi saat şu anda 5 çeyrek. Aslında evde yemek vardı. O yüzden de bugün yemek derdim yok diye düşünüyordum. Ama annem benden habersiz arkadaşımı eve davet ettiği için ayrıyetten bir yemek daha çıkartacağım. Şey gibi oldu. Hiç memnun değildim falan bu şekilde oldu. Ama sorun değil. Zaten biz konuşmuştuk, bugün için görüşürüz diye planlamıştık. Arkadaşım dediğim Şakire, yani onu da söyleyeyim. Daha önceki bir vlogumda yanımdaydı. En yakın arkadaşım kendisi. O geldikten sonra biraz ona da takılırız. Belki onu da gösteririm. Dediğim gibi bir yemek yapacağız. Ciğer vardı buzlukta. Şöyle bir göstereyim. Şöyle şu şekilde. Ay. <laughs> Ciğerlerimizi yapacağız. Ve koltukları beklemeye devam edeceğiz. Göstermeyi düşünmüyorum yaparken. Çünkü bir saatten sonra vlog sadece yemek videosuna dönmüş oluyor. Ben o araları kısaltamıyorum. Her doğrama bana böyle çok önemli gibi, rahatlatan bir şeymiş gibi geliyor. O yüzden oraları kesemiyorum. O yüzden hiç koymamaya karar verdim. Sadece yaptığımı söylüyorum ve sizi bilgilendiriyorum. Koltuklar geldiğinde tekrardan çekerim. Tabii eğer ki bugün gelirse. Yani gelecek diye özellikle aradıkları için geleceğini umuyor ve tahmin ediyorum. Şimdilik bu kadar. Bakalım koltuklar gelecek mi? Dediğim gibi saat şu anda 5. <laughs> Koltuklar geldiğinde tekrardan sizi güncelleyeceğim.
Arkadaşlar size tam olarak bir günümü özetledim şu anda ben. Alışverişe gidecektik, gidemedik. Bu geldi. Ya bu niye geldi onu da bilmiyorum. Sofralar mofralar kuruldu. Yemekler, şurada da mantı oluyor. Ne alakaysa bu menünün içinde mantı. Neyse sonuç itibariyle hiçbir şey yapamadığımız.
Reklam. Nuray abla onu bana.
<laughs> Sonuç itibariyle hiçbir şey yapamadığımız bir gün oldu. Çünkü bilin bakalım ne oluyormuş, koltuklar bugün de gelmiyormuş. Şaşırdık mı? Ben hiç şaşırmadım. Yarın sabah geleceklerini iddia ediyorlar. Yani bıkmadan, usanmadan bekliyoruz. <laughs> İnanılmaz derecede sinirlerim bozuk. Ama bu videoyu yarın sabah sarkıtmak istemiyorum. Şu anda videoyu kapatıp editini yapıp yüklenmeye alacağım. Yarın sabah eğer ki koltuklar gelirse geldiğini çekerim ve yarın eğer ki dedikleri gibi sabah gelirse akşamüstü Pendik'e inebilirim. O yüzden söz alışverişini de çekebilirim. Yani neredeyse videoyu ikiye bölmüş gibi olacağım. Bugün ben ne yaptım tam olarak? Aslında arkadaşlar işte benim günüm <laughs> tam olarak bu şekilde geçiyor. Sürekli bir şeyi plan kuruyorum. <laughs> Sürekli bir şey için plan kuruyorum. Sürekli...
Dişim şişti.
Ay seni göstereyim gel. Bir gülsene.
Benimle... Ay, hayır gülemem.
Ya kamerada yine o kadar belli olmuyor bence.
Evet.
Ağzın kaymış gibi görünüyor. İşte Kavak Yellerindeki Efe vardı ya. <laughs> Şu anda tekrardan baştan izah ediyorum arkadaşlar. Bu video ne videosu oldu bilmiyorum. Nasıl koyacağım, birleştirince ortaya ne çıkacak onunla ilgili de bir fikrim yok. Ama bu tam bir gerçek günlük vlog oldu. Benim yaklaşık 2 günden beri bütün günlerim bu şekilde geçiyor. Bir şekilde bir yere yetişmeye çalışıyorum. Bir şekilde yetiştiğim yer genellikle ev oluyor. Evi düzenliyorum. Ya boyacı gelecek oluyor. Boya için evi düzenliyorum ve boyacı gelmiyor. Ya kapılar boyanacak oluyor, evi düzenliyorum, kapıyı boyamaya gelmiyorlar. Ya perdeci gelecek oluyor, gelmiyor. Ya mobilyalar gelecek oluyor, gelmiyor. Bugün de onlardan birisiydi. Bugün de mobilyalar gelmedi. Yarın sabah yemin şart olsun ki abla gelecek <laughs> dedi. İnanıyorum. Bir de yarın alışverişe gideriz. Eğer ki adamın dediği gibi sabahtan gelirse mobilyalar, ben yarın da mutlaka size çekerim. Hem mobilyaları görmüş olursunuz. Çünkü galiba yastıklara falan kaz tüyünden.
Kalk gel.
<laughs> İşte durum bundan ibaret arkadaşlar. Beni buraya kadar seyrettiyseniz.
Ya hiç utanmıyor musun? Orada video çekiyorsun, ben burada iş yapıyorum.
Bir de işten geldi ya.
Bir de işten geldim.
Kendi boğazı için yapıyor arkadaşlar. Bakın ben masayı falan kurmuştum gayet de. Kendisi mantı yemek için şu anda böyle bir şey yapıyor.
Savaş yeri.
Oysa ki benim bildiğim de yani misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Bu direkt umduğunu alıyor geliyor o şekilde düşün. Beni buraya kadar seyrettiyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler diliyorum.
Esen kalın efendim.
Esen kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.